YouTube kanalıma hoş geldiniz arkadaşlar. Ben Tayfun Yüksek ve şu anda yeni bir ürünle tekrardan yeni bir tanıtım yapacağız. Ürünümüz doğrayıcı doksan iki altmış altı yeni ürünlerden biri. Aslında bu ürünümüzün tabi takımları var. Şimdi tek tek ürünler geldiği için biz tek tek tanıtımlarını yapıyoruz. Ürünümüz beş yüz watt gücüne sahip olan ve cam hazneli olan bir ürün ve gerçekten kalite olarak baktığımız zaman ise çok güzel ve tek tuşlu olarak kullanım imkanlarına kadar mevcut olan bir üründür. Renk olarak baktığımızda ise İnoks renk olarak üretimi, hızlı kademe ayarlarına kadar mevcut olan ve turbo özelliğine kadar sahip olan bir üründür. Doğrayıcının kapasitesi olarak baktığımız zaman alt kısımda olarak bir litreye kadar direkt kapasitesi mevcut olarak olan bir üründür. dört kanatlı olarak bıçağı vardır ve içerisinde paslanmaz çelikten olarak üretimi yapılmış olan bir üründür bu arada. Alt kısımda bunların plastik bir tabanları var ve bunda da koyduğunuz zaman mutfaktaki üzerinde kaydırma yapma önleme özelliğine kadar mevcuttur. Ağırlık olarak baktığımızda ise bir buçuk kilo ağırlığında olan bir üründür. Ürünümüzü beğendiyseniz like atmayı, kanalımıza abone olmayı unutmayın. Abone olduğunuz sürece de her yeni üründen haberdar olacaksınız. Görüşmek üzere, kendinize iyi bakın.